Hadi Damla'yı almaya gidelim o zaman.
Hadi.
Damla'ya sürpriz.
Hadi bu benim resim.
O senin mikrofonun mu?
Hı hı.
Hadi gel. Biz Yağmur.
Bir de Damla almaya gidiyoruz.
Damla'ya sürpriz yapacağız değil mi? Mikrofonu.
Hadi bu damlanın kitabı.
Yani bu Damla'nın mikrofonu.
Ben bu damlanın kitabını dedim.
Konuş. Hadi bakalım. Ama montunu giymedin.
Ama adım montumu giymeyeceğim.
Hayır, dışarısı çok soğuk. Gel.
Ne montumu giy?
Tamam.
Bu benim kitabım.
Tamam. Kendi mikrofonuna konuş. Giy bakalım.
Bir de, bir de, bir de ne yapacağız?
Şimdi gidiyoruz, çıkıyoruz değil mi?
Hı hı.
Hadi gel. Berk, biz gidiyoruz.
Hayır.
Hadi gel. Oo, çok soğuk Yağmur.
Tutuyor.
Yağmur çok soğuk.
Ne?
Koş arabaya.
Anne zaten.
Koş.
Biraz. Biraz. Anne ben burada
Gel. Hayır hayır, çok soğuk. Soğuk de.
Anne yatacak ya.
Hadi koş arabaya.
Hadi kaç.
Hadi hadi.
Anne böyle direkleri uçamıyor mu?
Hadi Damla'ya bakalım, sürpriz yapalım. Gel. Gel yanıma gel.
Ama bu da benim. Bu benim.
Hangisi Damla'nın?
Bu, bu.
Geldi, konuş mikrofonunu. Görüşürüz de. Damla'yı alıp geliyoruz de.
Ba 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 da ba da da ba da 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 ba da o ba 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 da ba da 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 ba da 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 ba da o ba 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 da ba da ba da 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 ba da.
Ha.
Adım Yağmur.
Kaç yaşındasın Yağmur?
Beş.
Üç. Üç olacak.
Üç. Benim adım Yağmur.
Evet.
Ben üç yaşındayım.
Evet. İki buçuk, üç yaşındasın.
Sen Yağmur'a derdim.
Geldi.
Anne yapma anne. Merhaba arkadaşlar. Bizim, bizim, bizim yer yapıyoruz.
Ne?
Yer.
Ne?
Bizim oynuyoruz annemle.
Evet.
Bizim, bizim oynuyoruz. Anne yapma anne. Anne yapma anne.
Ahmet Toprak da geliyor.
Yapma anne.
Anne bak.
Bak Yağmur sana ne verdi.
Anne bak.
Çok güzel. Hadi gel. Çok soğuk gel.
<laughs>
Hadi sesini duy.
Bir dakika.
Hayır onu çıkarma.
Neden? Anne. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Mikrofonum geldi. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bugün şoka gezmeye geldik.
Ne oldu? Ne ama?
Aa,
Kimse bana bunu.
çikolata. Onlar çikolata değil bu arada. Ne, merhaba arkadaşlar. Bugün şoka gezmeye geldik.
Ha, baba.
Aa, bunu alalım.
Siz bakın durun, ben hemen yukarı çıkıp geliyorum. Tamam tamam problem değil.
Anne bunu alalım mı?
Ne? Al hadi gel.
Bu, bu,
Yağmur sen nerede?
bu ne?
Onu mu aldın? Ne o?
Ee, telefon.
Hadi gel.
Açsana.
Gel buraya bakalım yani.
Anne açsana.
Tamam tamam.
Aa, şuna bak.
Aç.
Yağmur senin mikrofonun nerede?
Burada.
Evet, başka ne almak istersiniz?
Aa. Anne lütfen.
Tamam.
Anne bunlar domatesli pizzaya benziyormuş.
Oh!
Alalım mı?
Yok ya.
Mert. İki, iki tane ama. Ya dedim bir tane.
Bir tane bir tane.
Bu?
Evet, sadece bir tane almak.
Aa. Bunu mu alacağız, bunu mu? Bunu. Bu.
Hayır, al bunu al. Tamam, hadi.
Anne.
Gel Yağmur.
Anne lütfen.
Tamam. Nerede?
Oynayamıyorum, gidelim.
Bunu aç.
Anne oyuna gidelim.
Tabii. Ben dedim ben.
Aa çok güzel.
Ama ben
Çok güzel bebekler. Var. Anne şu çok güzel.
Neredesin? Açalım gel.
Aa, anne.
Hı.
Anne. Anne neredesin?
Ne var?
Şu Barbie'ye bak. Anne Barbie'ye bak.
Ne oldu? Barbie mi?
Ay, çok güzel. Nerede?
Çok güzel. Evet, hayır Barbie.
Hayır ona.
Ay ben bunu oyuncak yerine bırakıp geliyorum.
Lütfen.
Bak Damla oyuncaklara bakıyor. Gel oyuncaklara bakalım.
Aa! Anne bu ne biliyor musun? Bak. Ağır bir şey koyayım. Ağır bir şey koyayım ne olacak? İyi. Ağır mesela. Bak. Anne bana bak.
Ay, dedim.
Bak. Şöyle.
Ay, şimdi Barbie.
Sert bir şeyden diyorum. Çok güzel.
Hadi gelin.
Bu bardak koyma şeyi yani.
Anne, dedim Barbie.
Burada Barbie, senin de Barbie.
Anne, bunu lütfen.
Hayır, bu Barbie'den var ya böyle
Bakın bakın bu da.
Anne o başka var bu.
kocaman.
Onlar anlamışı.
Hadi herkesin bir tane bir şey almak var. Aldı mı herkes?
Ha.
Ben bunu almak istiyorum.
Ben onu da. Ben bunu istiyorum.
Hayır hayır. Onu bırak.
Anne, ben bunu istiyorum.
Ben ne alacağım anne?
Ben bunu istiyorum.
Gelmedi.
Yes.
Anne Dubai çikolatası alabilir miyim?
Oo.
Küçük.
Tamam onu alalım. Gel açalım. Evde ne yapalım?
Abi.
Dubai çikolatası yapacak evde Damla.
Anne kadayıf nerede?
Dur bakalım.
Onların yanında dedi.
Git biraz daha bak orada. Kadayıf.
Kadayıf. Çikolata.
Bir de çikolata alalım.
Damla çikolata alayım mı?
Ah. Ee, Damla çikolata değil de şey alalım.
Anne. Anne. Aa bir de şey lazım.
Ne?
Yeşil şey vardı ya.
Hmm.
O şey anca bizim BİM'de var.
O zaman sen oraya gidip alır mısın BİM'den?
Ben bunu. Alır, alırım. Bir dakika ben damla damla çikolata alayım ya.
Mert ne almış bak.
Damla çikolatayla daha güzel.
Yok ya normal büyük çikolata alalım.
Evet.
Bir de krem şanti alalım.
Tamam. Hop. Al. Ne de
Hayır bir tane bir tane Mert'cim.
Bir tane.
Yağmur açtın mı?
Bir daha da.
Aşkım bir tane. Bir tane cips.
Bir daha da da.
Hayır bak bir tane almışsın zaten.
Güzel oluyor.
Beyaz çikolatalı mı?
Aha.
Hayır ya.
Güzel olur. Lütfen bir kere benim için.
Tamam. Hadi gel.
İki tane alayım mı?
Ee, kabımız büyük.
Kabımız büyük birazcık.
Evet iki tane alman lazım. Ee, şey yap bir de normal siyah çikolatadan da alalım. iki tane yapalım. Ne dersin?
Tamam. Alır.
Hadi gel.
Gel. Bunu almıyoruz yalnız.
Hayır, hayır, hayır.
Satılmıyor.
Satı.
Satılmıyor. Hadi yürü.
Evet, satı. Değil. Anne, e, e,
Yarın veya diğer gün. Gel. Ne yapacağız evde?
Dubai çikolatası. Anne, Dubai çikolatası yaparken de çekelim mi? Başka dedi.
Olur.
Ha?
Olur. Sen eritirsin onu.
Tamam. İlk önce beyaz çikolata yap yapalım, siyah mı?
Beyazı yapalım, donsun sonra siyah yapalım.
Tamam. Keşke iki tane kabımız olsaydı.
Ama bir tane kabımız var.
Ben önde oturacağım.
Hadi geç sen de Yağmur.
Şimdi de BİM'e geldik arkadaşlar. Artık sisteme saracağız.
Hadi bin.
Evet.
Gel silelim. Bekle.
Hayır.
Kartlarından.
Yaban Mersinli bile.
Evet.
Evet. Alayım mı?
Sana bir daha şarkını.
Da ba da da ba da ba.
Bye. Bye.
Gel anne.
Sağda.
Tamam.
Oh. Ah!
Mert! Anne, Mert bunu alıyor.
Ne alıyor? Tamam.
Bunu.
Tutarım ben onu.
Mert. Hey!
Ay.
İstiyor.
Hadi gel.
Anne kakaolu süt içiyorduk biz bir kolu.
Al.
Ama bir koli yok ki.
Kızım bir kolye ne yapacaksın? iki üç tane al.
İki, üç tane.
Hoşçakalın.